Lan Karagöz. Lan gel lan ikinciye doğru gidelim şu kale önünde bir çay içelim seninle be. Çoktan be gitmedik oraya. Hacivat nerede be?
Lan bilmiyorum hacı onu nerelerde bilmiyorum. En son eşyane yukarı gidiyor değil mi? Bilmiyorum ne yapıyor, ne alemde bilmiyorum. Onda da bu ara bir hava var.
Lan, lan Karagöz hesaba gelin gel şuraya Hacivat'ı bari komşularına gidelim. Lan bir çay içelim oralarda be. Bahara girdik be bir şöyle bir hava alalım ya.
Lan hacı ben şehre edeceğim ama.
Lan bırak şimdi şahırı kaçıyor mu be? Gel tamam görüşelim. Sema, lan hacı semaferi sen mi getiriyorsun ben mi?
Lan hacı demliği sen götür. Semaferi de ben götüreyim. Gelelim.
Lan hacı, lan Karagöz karıdan izin mi alıyorsun sen be?
Lan oğlum öyle diyor ama bir tek kadın var lan yanında başka kimse yok.
Lan şaka diyorum be, benden aynısı izin alıyorum be. Aramızda kalsın kimseye deme bunu. Hadi selametle be. Geleyim ben. Tamam be. Hadi görüşürüz. Bak öğlen namazına gel bak.
Tamam hacı. Hemen geleceğim inşallah. Hadi bakalım görüşürüz.
Lan bu yanık ben ısırıyor lan sordum lan.
Lan hay oy oy lan lan oy.
Lan oğlum lan.
Lan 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 önümü süreceğiz az daha lan sen hacı. Hoş daha gidiyorum lan ambarın altına lan şuna bak hele. Öy.
Lan önü güveni bağla bir şey yap hacı. Bak birini çoluğu çocuğu ısırır ha. Hadi selametle selamun aleyküm.
Aleykümselam hacı. Görüşürüz. Hadi selametle güle güle.